Önce işsizlikle başlayalım.
Tabii ki. Hı hı.
Temmuz ayında yüzde dokuz nokta sekiz oranında gerçekleşti işsizlik oranı. Burada gözle görülür bir artış var. Hem aylık olarak hem de yıllık olarak. Ee, acaba mevsimsel bir etki midir diye baktığımızda mevsimsel etkilerden arındırılmış serileri incelediğimizde maalesef e, bu serilerde de bir artış görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi bunun arka planında, bu trendin arka planında iş gücüne katılımdaki e, hızlı artış yatıyor. Aslında bu sadece Temmuz ayına ilişkin bir gelişme değil. Bu bir süredir. Hem geçtiğimiz aylarda ve aslında iki bin on üç senesinde hakim bir şekilde gördüğümüz bir etki. İş gücüne katılım oranı istihdam oranından ya da sayılar bağlamında çok daha hızlı ilerleme gösteriyor şu anda. Temmuz oranına baktığımızda iş gücüne katılımı yüzde elli bir nokta üç olduğunu görüyoruz. Haziran ayında da bu böyleydi ve bu oldukça yüksek, hatta rekor bir oran diyebiliriz.
Oldukça yüksek rakamlar bunlar, değil mi?
Son yılların değil, tarihi bir <laughs> rekor aslında yüzde elli bir nokta üç. Bu arzu edilen bir şey tabii ki, iş gücüne katılımın yüksek olması. Diğer işte gelişmiş ülkelere özellikle baktığımızda yüzde elli beş ile en az başlayan yüzde altmış bandında yer alan iş gücüne katılım oranları görüyoruz.
Hı hı.
Bu çok arzu ediliyor. Bizde geri kalmasının sebebi, hep konuşuyoruz zaten, kadın iş gücüne katılımın zayıf olmasıydı bugüne kadar. Zaten bu artışta da aslında arkasında kadın iş gücüne katılım artıyor. Kadın nüfusun iş gücüne katılımı özellikle kriz döneminden sonra, global kriz döneminden sonra gözle görülür bir artış gösterdi.
Bu lafınızı kestim ama peki kadın iş gücündeki katılım oranının yükselişi, yani direkt global kriz sonrasında kadınlar artık biz de çalışalım mı dedi, arka planında başka sebepler mi var?
Dolayısıyla evet. Hı hı. Hı hı. Ee, daha çok orada belki e, iş gücü piyasalarının biraz daha e, büyümenin de, hızlı büyümenin de getirdiği etkiyle global kriz sonrasında e, işte istihdam dostu bir büyüme sergilenmesi oldu.
Hı hı.
Tabii ki burada diğer faktörler de var. Özellikle eğitim gibi. E, bu kadın e, iş gücünün artışında eğitim faktörüne baktığımızda tabii ki üniversite mezunlarında özellikle yüksek bir artış görüyoruz.
Hı hı.
Ancak e, hem istikrar ve büyümenin getirdiği, kalkınmanın getirdiği e, koşullarla aslında e, çeşitli bölgelerde de bunun artış gösterdiğini görüyoruz. Daha az gelişmiş illerimizde de bu artış söz konusu.
Hı hı.
Hatta eğitim düzeyi daha az olan kadınlarımızda da bir iş gücüne katılım talebi söz konusu. Dolayısıyla şu andaki bu dengesizlik ya da işsizlik oranının artması trendi arkasında bu iş gücüne katılımın istihdamdan daha hızlı bir şekilde hareket etmesi gerekiyor. İstihdam çok zayıf diyemeyiz aslında. İş gücü piyasalarında halen talep devam ediyor ama arz biraz daha onun önüne geçmiş durumda.
Evet.
E, bu yüzden de bir süre daha en azından yapısal reformlar e, yapılana kadar Bilhassa kadınlar bağlamında işsizlik oranının ben bu seviyelerde yüzde dokuz bandında gideceğini düşünüyorum. Burada tabii ki çözüm olarak orta ve uzun vadede hem yapısal reformlar olacaktır.
Hı hı.
İkincisi de büyüme hızımızın belli bir seviyede sürdürülebilir olması önem taşıyor. Çünkü işsizlik oranının düşüşünde uzun vadeli büyüme trendimizin, oranımızın bir miktar üzerine çıkmamız gerekiyor ki bu işsizlik oranındaki düşüşü sağlayabilelim. Bu iki faktör üzerinde şekilleneceğini düşünüyorum. Ama zaten yüzde dokuz bandında bu seneyi bitireceğiz gibi gözüküyor. Ön, önümüzdeki senelerde de bu sorunla mücadele etmeye devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Şimdi az önce büyümeden bahsettiniz. Zaten son bir hafta on günün herhalde en ekonomi alanındaki en hit konularından biri oldu büyüme. Ee, bütün hani ulusal ve uluslararası tüm olumsuzluklara baksak bile e, global resme kıyasla Türkiye daha şanslı gözüküyor. Hem büyüme oranları bazında e, hem de bir şekilde istikrar bazında pozitif tarafta kaldığını gözlüyoruz.
Hı hı.
Peki yani her türlü olumsuzluğa rağmen dünyadaki krizi Türkiye bir şekilde e, kendine doğru çeviriyor olabilir mi? Hani krizi fırsata çeviriyor olabilir mi? Bu manada siz şans görüyor musunuz?
Evet, yine dünyaya önce bakalım, Türkiye'ye dönmeden önce global tablo nasıl şu anda?
Hı hı.
Evet, Türkiye olarak iki bin on üç yılında yüzde dört büyüme hızımızla pozitif ayrıştık. iki bin on dört yılına da ilk yarısında, özellikle ilk çeyrekte çok makul bir seviyede girdik. Fakat ikinci yarıda dış ticaretle ilgili gelişmelerden ve iç talepteki zayıflamadan ötürü bir miktar hızımızı kestik.
Hı hı.
İlk yarıda yüzde üç nokta üç büyümüş durumdayız. Bu mütevazi bir büyüme, ne çok arzu edilen ne de zayıf diyebileceğimiz bir büyüme. Ancak burada işte global koşullara, konjonktüre bakmak çok önem taşıyor. Gelişmiş ülkelere baktığımızda hemen yanı başımızdaki Avrupa'da biliyorsunuz bir toparlanma başlamıştı derken ikinci çeyrekte hız kesildi.
Tekrar bir resesyon söz konusu.
Üçüncü çeyrek göstergelerine baktığımızda sanayi verileri bilhassa öncü gösterge olarak burada bir yavaşlama görüyoruz. Son gelen hangi aydı? Sanırım Ağustos sanayi verisi birden daralma kaydetti.
Hı hı.
Yani bir sıçrama yapmıştı daha önceki aylarda, birden tekrar düşüşe geçti. Yani üçüncü çeyrekte de bir yavaşlama göreceğiz. Dördüncü çeyrekte, yılın son çeyreğinde ne olur diye baktığımızda güven endeksleri açıklandı önceki gün. Orada da keskin bir düşüş gördük. Hem Almanya'da en önemli ticari partnerimiz hem de Avrupa genelinde, Euro bölgesi genelinde bir düşüş var. Avrupa önünü çok iyimser göremiyor şu an, şu an için. Dolayısıyla iki bin on dört yılında zaten revize edilen büyüme verileri de var. Zayıflayarak, en azından hızını keserek geçirecek, tatmin edici bir durum gözükmüyor. Zaten deflasyon endişeleri var şu anda ve Avrupa Merkez Bankası'nın aldığı tedbirler var.
Hı hı.
Bunların yeterli olmadığını görüyoruz. En azından kısa vadede bir etkili sonuçlar getirmeyeceğini görüyoruz. Hep dile getirildiği gibi reformlar, mali politika gibi desteklere ihtiyacı var.
Elbette. Evet.
Bu Avrupa kanadı. Amerika Birleşik Devletleri'ne uzandığımızda orada bir miktar daha işte kış koşullarından kurtulduktan sonra kıpırdanma olduğunu tespit edebiliyoruz. E, bu biraz daha global piyasaları hareketlendiren bir şey, bir gelişme oldu. Tabii orada da finansal piyasalardaki etkiler bizi bir şekilde dalgalandırıyor diyebiliriz. Gelişmiş dünya bu şekilde, aslında çok fazla bir hareket yok. Gelişen, gelişmekte olan ülkelere baktığımızda da orada da zayıf bir performans var. Belki Çin ve Hindistan'ı ön plana çıkarabiliriz. Çin yüzde yedi bandındaki, Hindistan'da yüzde altı bandındaki beklentilerin ötesinde Hindistan için büyümeyle yoluna devam ediyor.
Hı hı.
Endonezya yine yüzde beş bandında, ancak diğer gelişmekte olan ülkelere baktığımızda özellikle yüzde bir bandında büyüme oranlarına sıkça rastlıyoruz. E, bu bağlamda Türkiye için e, kabul edilebilir bir seviyede olduğumuzu e, söyleyebiliriz. E, tabii yılın ikinci yarısında, e, şu anda ilk yarı açıklandı. Bir miktar e, yine yüzde üç bandında bir gidişat görebiliyoruz. Çünkü ilk yarıda dış ticaret ağırlıklı olarak büyüdük bildiğiniz gibi. İkinci yarıda iç, iç talebimizi kaybettik. İkinci yarıda iç talep biraz kıpırdanıyor gibi gözüküyor.
Hı hı.
Buradan belki bir şeyler gelebilir ama dış talep tarafında bir miktar tempo kaybı olacak. Dolayısıyla bir şekilde kompanse edeceğiz gibi gözüküyor ilk yarıya nazaran. Yine yüzde üç bandında bir büyümeyle karşılaşacağız diye öngörebiliriz.
Ama ikinci yarı sonundaki tabloda herhalde çok kötümser olmayacaktır bu durumda, değil mi?
Olmayacaktır diye düşünüyorum. Yine yüzde üç bandında, yüzde üç, üç buçuk arası bir büyüme gerçekleştirebiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Burada son çeyrekte ihracat performansımız önem taşıyor tabii ki. E, ama orada da yine jeopolitik gelişmelere, işte çevre ülkelerdeki, işte Avrupa'daki ekonomik duruma bağlıyız bir şekilde.
Tabii.
E, o yüzden aslında bir şekilde e, dışarıya bağlı olmak e, hem güzel, dış ticaretle büyümek hem avantajlı bir durum.
Değil mi?
Ancak e, konjonktür çerçevesinde e, dezavantajlar taşıyor ama
Bir taraftan ihracatta birinci e, partnerimiz Almanya, ikincisi Kuzey Irak ama bütün dengeler değişti.
Almanya. Evet, Irak hatta üçüncü sıraya düşmüş durumda şu anda Irak kriziyle.
Şu son bir buçuk iki ay içerisinde, değil mi?
Evet, evet ilk üçe bakacak olursak Almanya'da en son Eylül ihracat verileri açıklandı.
Hı hı.
Orada hala dik bir duruş var. yüzde on iki gibi bir büyüme geldi ihracatta. Ancak son çeyrek verileri, dediğim gibi güven endeksleri ya da diğer öncü göstergeler maalesef son çeyreği Almanya ve Avrupa'da çok da iyimser göremiyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim de bir endişemiz oluyor ister istemez. Ee, Irak pazarında bir normalleşme var. Onu da söylemeden geçmeyelim. Evet, bir daralma var Haziran ayından beri krizle birlikte.
Hı hı.
Ancak son Eylül verilerinde yüzde on üç buçuğa inmiş durumda bu daralma. Evet, yine eski e, yükseliş verilerimizden çok uzağız. Ancak bir e, şiddetinde, daralma şiddetinde bir daralma görüyoruz. E, dolayısıyla ülkelerdeki
Muhtemelen sosyal olaylar biraz durulmaya başladığı zaman Irak'ta da bir şekilde iktisadi istikrar e, normalleşiyor.
E, tabii o biraz orta vadede olacaktır diye düşünüyorum ama burada transit yollarının açılması, işte güzergahların bir şekilde rahatladığını duymalıyoruz.
Hı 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 hı.
Onun yanı sıra İran, İran'da bir ihracat artışı yaşadık. E, hatta patlaması yaşadık. E, son Eylül verilerinde yüzde yüz yirmi gibi bir artış. Tabii onun da Irak bağlantılı olduğunu düşünebiliriz. E, çünkü oradan da bir şekilde güzergah, ekstra güzergahlar aranıyordu.
Güzergah değişilmesinden kaynaklı.
E, tam dinamiklerini şu anda açıklayamam, açıklayamam ama e, onun da bağlantılı olduğunu düşünüyorum. E, bir şekilde orada bir toparlanma, normalleşme olacaktır ama yavaş.
Hı hı. Güzel.
<laughs>